Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğitim serimizin bu videosunda sizlere Layer bir, Layer iki yani katman bir ve katman iki projelerinden bahsedeceğiz. Katman bir ve katman iki neyi ifade ediyor? İşte Layer bir veya Layer iki olarak geçiyor, fark etmez. Layer bir, Layer iki, Layer bir, katman bir, yani nasıl ifade edildiği pek önemli değil. İngilizce, Türkçe karışık. Burada katman bir ve katman iki projelerinin ne ifade ettiğini, neden ortaya çıktığını ve hangileri katman bir, hangileri katman iki olarak geçiyor, size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Layer bir ve Layer iki ne demek? Hangi projeler bu kategorilere giriyor? Size bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Gelin öncelikle tanımlarıyla birlikte başlayalım. Şimdi Layer bir projeler ve Layer iki projeler var. Layer bir projeler dediğimiz şey işte Bitcoin, Ethereum, Solana, Partisia, Aptos, yani kendi ağı olan, kendi yazılımı olan, tamamen kendi ağında çalışan projeleri biz katman bir yani Layer bir projeler diyoruz. Layer bir projeler kendi ağı blockchain olan projelerken Layer iki projeler ise yani katman iki projeleri bu blockchain olan projelerin, yani kendi blockchain'i olan, kendi ağlarında çalışan projelerde aynı ağ üzerinden genellikle ölçeklenebilirliği çözmek üzere ortaya çıkan, aynı ağda devam eden katman iki projeler olarak geçiyorlar. Layer ikilerin ortaya çıkmasındaki en büyük etken ölçeklenebilirlik sorunu. Peki nedir bu ölçeklenebilirlik? Ölçeklenebilirlik bir işlemin, bir ağın ya da işte bir blockchain projesinin artan talebi karşılayabilmesinde yetersiz kalmasından dolayı ortaya çıkan yardımcı teknolojidir diyebiliriz. Aynı ağ üzerinde yeni kodlarla birlikte bu işlemleri hızlandırabilecek yardımcı protokollerdir. Mesela Ethereum ağında işlem yapıyoruz. Atıyorum saniyede yirmi işlem gerçekleşiyor. Fakat Ethereum ağından devamı olarak çıkan E V M'e uyumlu, yani Ethereum ağı destekli aynı zamanda Polygon projesine baktığınız zaman aynı saniyede daha fazla işlem gerçekleştirebiliyor. Ve yine MetaMask'ta sıfır x'li wallet adresimiz, sıfır x hem Ethereum adresimiz, hem Polygon, hem B S C, hem işte Arbitrum, hem Optimism, birçok konuda aynı adresi kullanıyoruz. Sadece farklı ağlarda kullanıyoruz. Burada bunun en büyük sebebi katman bir projesi olan Ethereum'un üzerinde çıkan katman iki projeleri olmalarından kaynaklanıyor. Yani katman iki projelerinde baktığınız zaman Layer iki projeler, yani bunların en büyük özelliği ölçeklenebilirlik sorununu çözmek için işte hız getirmek, artan talebi karşılamak amacıyla ortaya çıkan çözümler olarak bakabilirsiniz. Mesela Ethereum ağında işlem yaparken daha yavaşken aynı zamanda gidip Arbitrum ağında işlem yaparsanız daha hızlı şekilde ve daha düşük komisyonlarla aynı işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve baktığınız zaman köprü sistemleri var. Paramızı işte Arbitrum ağına atabiliyoruz Ethereum ağından. Ethereum ağındaki paramızı Arbitrum ağına transfer ediyoruz ve yine aynı Ethereum ağında gibi bütün işlemlerimizi orada gerçekleştirebiliyoruz. Bütün işlemlerimizi orada yaptıktan sonra paranızı tekrar köprü sistemiyle Ethereum ağına geçirebilirsiniz. Özetleyecek olursak Layer bir projeler kendi blockchain'i olan, kendi ağı olan, kendi yazılımı olan, yani tamamen kendi ağını çalıştıran projelerken Layer iki projeler bu projeler üzerinden çıkan, onların katmanlarını, blockchain'lerini kullanan ve onlara ölçeklenebilirlik genellikle olmak üzere sorununu çözmek üzere gelen projeler diyebiliriz. Ölçeklenebilirlik dışında Layer iki projeler işte transfer ücretlerini düşürmek olsun, artan talebi karşılamak, L bir projelerinin performanslarını arttırmak gibi birçok etkeni sayabiliriz. Bu yüzden L iki projeleri bizlere birçok alanda bu konularda yardımcı oluyor diyebiliriz. Layer iki çözümlerinden mesela Bitcoin'e çözüm olarak gelen, Layer iki olarak gelen Bitcoin Lightning Network'e baktığımız zaman ve O M G Network'e baktığınızda bu projeleri Bitcoin alanda mesela Layer iki çözümleri olarak örnek gösterebiliriz. Bitcoin Lightning Network'e baktığınız zaman Bitcoin'deki hız sorunlarını çözmek için geliştirilmiş bir Layer iki iken O M G Network'e baktığımızda Ethereum ağının Ethereum projesinin daha da güçlendirilmesi için geliştirilmiş bir Layer iki protokol projesi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında Layer bir projelerine Layer bir çözümleri olarak iki seçenek sunuluyor mesela. Bunlardan birincisi Konsensus protokol değişikliği. Konsensus protokol değişikliğini şöyle açıklayabiliriz. Mesela daha önce Ethereum bildiğiniz gibi mining yapılarak kazılıyordu. Yani P O W mekanizması kullanıyordu. Şimdi Proof of Stake'e geçti. Yani konsensus mekanizması olarak değişikliğe gitti ve artık mining de değil, stake ederek Ethereum kazılabilir hale geldi. Bu şekilde Ethereum daha hızlı oldu ve daha az savurgan, daha az savurgandan dediğimiz kastımız daha doğrusu enerji maliyetleri diyebiliriz. Bu şekilde Layer bir çözümleri de kendi içlerinde mevcut. Fakat bu Layer bir çözümleri dışında tabii ki Layer iki çözümleri bizlere ekstra diğer konularda çok daha fazla avantaj da sağlayabiliyor. Layer bir çözümlerine ikincisi olarak da parçalamadan bahsedelim. Parçalamada şöyle düşünebilirsiniz. Birçok işlem sırayla gerçekleşirken parçalama yöntemiyle bu işlemler küçük parçalara ayrılıyor gibi düşünün. Daha sonra paralel olarak bunlar toplu şekilde onaylanıyor diyebiliriz. Büyük işlemleri tek tek onaylamak yerine küçük küçük parçalar haline getirerek toplu şekilde onaylıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Bunun gibi Layer bir çözümleri mevcut. Bir, konsensus değişikliği olarak, iki, parçalama olarak karşımıza çıkıyor. Ve şimdi gelelim Layer bir projelerinden en çok karşımıza çıkan ve en çok bilinenleri neler sizlerle birlikte bir bakalım. En popüler Layer bir projeleri arasında tabii ki Bitcoin en başta geliyor. Ethereum ikinci sırada, AVAX, Cosmos ki bu sıralamayı rastgele yaptık. Bu sıralamaya çok da takılmayın. Bitcoin en başta geliyor deme sebebim zaten kripto paraların yani atası ilk kripto para. Tabii ki ilk blockchain ağı olduğu için birinci sırayı hak eden bir coin. İkinci sırada Ethereum, AVAX, Cosmos, Polkadot, Elrond, Elrond'un yeni adı Multiverse X şeklinde geçiyor. Mina Protokol var, Solana var, Oasis dediğimiz Rosecoin, yine Near, Aptos. Bunun dışında daha yani elliden fazla proje vardır. Yeni çıkacak olanlardan işte Partisia, Fifire gibi birçok blockchain projesi de Layer bir projesi olarak piyasaya sürülüyor. Bunlar kendi ağı olan, hepsinin kendi kripto para cüzdanı olan projeler olarak bakabilirsiniz. Mesela Ethereum ağında işlem yapabilmek için MetaMask kullanırız. AVAX ağında işlem yapabilmek için yine MetaMask kullanıyoruz. Her ne kadar Layer bir olarak geçse bile E V M uyumludur.
Cosmos'a baktığınız zaman Atom projesi, yine Keplr cüzdan kullanarak işlemler gerçekleştiriyoruz. Polkadot'ta yine Polkadot'un kendi cüzdanlarını, Elrond'da kendi cüzdanlarını, Solana'da işte Phantom Wallet gibi Solana ağını destekleyen cüzdanlar, Aptos'ta kendi cüzdanları, Near'da kendi cüzdanları. Yani baktığınız zaman Layer bir projeleri farklı ağlar ve farklı blockchain'ler olduğu için kendine ait uygulamaları gerekiyor. İşte kendine ait cüzdanlar, kendine ait defi borsaları, tamamen o mekanizmaya, o blockchain'e uygun yazılmış yeni uygulamalar gerekiyor. Ama gelelim Layer iki projelerine. Layer iki projelerinden en popülerlerine baktığınızda işte Arbitrum, Optimism, Starknet, Z K Sync, yeni çıkacak olan Fuel Labs var. Onun dışında Immutable X en popülerlerinden bir tanesi. O M G Network'ten zaten bahsettim. İşte Aztec Network, Metis DAO. Baktığınız zaman bunları burada görebiliyorsunuz. Polygon zaten çok fazla kullanılan projelerden bir tanesi. Bu Layer iki projeleri bizlere ne sunuyor? Dediğim gibi Ethereum ağında genellikle hepsi çıkmış. Yani neden Ethereum destekli, neden hepsi Ethereum'a çözüm olarak üretilmiş dediğiniz zaman e, günümüzde baktığınız zaman bütün coinler genellikle Ethereum ağını kullanıyor. E, doğal olarak Ethereum'da büyük bir talep olduğu için çözüm de daha fazla gerekiyor. Bu yüzden çoğu çıkan proje Layer iki projesi Ethereum'a çözüm olarak geliyor. Ethereum'u kolaylaştırmak için geliyor. İlerleyen zamanlarda diğer projelerinde Layer iki çözümlerini görebiliriz tabii ki. Ama günümüzde çoğunlukla Ethereum alanında gelecektir diyebiliriz. Mesela baktığımızda Arbitrum'un coin'i henüz piyasaya sürülmedi. Optimism coin'i sürüldü. Airdrop'tan herkes üç beş bin dolar kazandı. Starknet ve Z K Sync'in coin'i de sürülmedi. Polygon'un zaten coin'i var. Immutable X'in de coin'i var ve airdrop yapmıştı üç beş bin dolar. Onun dışında Immutable X'e baktığınızda neyi çözüyor mesela? N F T alanında tamamen sıfır komisyonla işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Ethereum ağında komisyonlar yüksekken siz Immutable X ağına geçiş yaptığınızda artık orada sıfır komisyona N F T alım satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte Polygon'da daha hızlı işlemler, daha düşük komisyonlar, aynı şekilde Arbitrum'da öyle, Optimism'de öyle. Bu şekilde daha hızlı işlemler ve daha düşük komisyonlar şeklinde çözümler piyasaya sürülmüş. Burada size vermem gereken tavsiyeye gelirsek kripto parası çıkmamış platformların kullanmanız, bol bol test etmeniz. Çünkü çok ciddi miktarda rakamlarda airdroplar yapıyorlar. Mesela Optimism dediğim gibi üç beş bin dolar aldınız, işte Immutable X de aynı şekilde. Bu ağları işte Starknet, Z K Sync'i kullandığınız için belki de ileride üç beş bin dolar airdrop alabilirsiniz. Bu yüzden bütün Layer iki projelerini elinizden geldiğince kullanmaya çalışın. Kripto paralarını çıkardıklarında ağı destekleyenlere büyük oranda kazanç sağlatan airdroplar yapıyorlar diyebilirim. Bu Layer bir ve Layer iki dediğimiz projelere sizler zaten CoinMarketCap üzerinden ulaşabilirsiniz. Onun dışında en basitinden Binance'de bile böyle bir kategori var. Mesela gelelim Binance'e bir göz atalım. Binance'e baktığımız zaman burada alım satım kısmında Layer bir ve Layer iki şeklinde bir kategori koymuşlar. İşte burada gördüğünüz gibi Immutable X, Neo, K S M, T R X, V E T, D O T gibi birçok Layer bir ve Layer iki projeleri burada yer almakta.
Kategori olarak da buradan bakabiliyorsunuz. Tabi bunlar kendi kripto parasını çıkarmış Layer bir ve Layer iki projeleri olduğunu söylemeliyim. Onun dışında gelelim Layer iki mantığı nasıl çalışıyor? Sizlere hızlıca göstermek istiyorum. Neden hızlıca? Çünkü zaten ilerleyen videolarımızda bütün hepsini detaylı olarak kullanacağız. Burada sadece ön bilgi oluşsun istiyorum. Burada sizler için Uniswap'ı açtım. Uniswap'a girdiğimiz zaman Ethereum ağında alım satım gerçekleştirdiğimiz bir platformdu. Daha sonra Layer iki projelerinin çıkmasıyla birlikte artık bu ağları da desteklemeye başladı. Eskiden sadece Ethereum alanında alım satım yapılıyorken şu anda Polygon, Optimism ve Arbitrum'da da yapılıyor. Şimdi Ethereum ağında işlem yaparken yüksek komisyon ve daha yavaş şekilde işlem gerçekleştiriyorduk. Artık Arbitrum ağını kullanarak daha hızlı şekilde işlem gerçekleştirip daha düşük komisyonlarda alım satım yapabiliyoruz. Peki paramızı Arbitrum'a nasıl geçiriyoruz? Bunu da mesela Orbiter gibi köprü platformları var. Buradan Ethereum'daki paramızı karşısına mesela Arbitrum seçiyoruz. Ethereum'daki paramızı mesela buradan sıfır nokta bir yazdığımız zaman göndere basıyoruz ve sıfır nokta bir Ethereum'u biz Layer iki protokol olan Arbitrum'a göndermiş oluyoruz. Doğal olarak artık sıfır nokta bir Ethereum'umuz Arbitrum ağında oluyor ve o ağda işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Yani tüm mantık bu şekilde. Köprü sistemiyle ikinci katmana aktarıyoruz ve artık orada işlem yapabilir hale geliyoruz. Daha fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. İlerleyen videolarda bütün hepsini daha detaylı incelemeye çalışacağız. Eğitim serimizin Layer bir ve Layer iki projeler nedir, bize ne ifade eder, neden ortaya çıkmıştır gibi sorularını cevaplandırdığımız bu videonun da sonuna geldik. Gelecek videolarda bunları daha derinlemesine sizler için anlatıp incelemeye çalışacağız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.